Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, iyi akşamlar dilerim. Yeni bir tarifle huzurunuzdayız. Gaziantep'in meşhur lebeniyenin e, tarifini bir de bizden dinleyin istedik. Bir de bizden bakın, deneyin istedik. Belki hoşunuza gidebilir diye düşünüyorum. Biz bunu her zaman yapıyoruz. Severek yediğimiz için bizim tarifimizi de deneyin istedik arkadaşlar. Ee, sözü daha fazla uzatmadan malzemeleri sayalım. Evet, kemikli etimiz iki yüz elli gram ya da üç yüz dört yüz gram kadar kemikli etimizi koyduk. Evet, iki yüz elli gram veyahut da üç yüz dört yüz gram gelir bu kemikli etimiz. Bunu düdüklü tenceremizin içine koyuyoruz arkadaşlar. Koyduk. Bir sulayi kadar. Şimdi biz bu nohutun hepsini koyacağız arkadaşlar. Siz hepsini koymayabilirsiniz. Bize gerekli olan çorbamızın içinde sadece bir bardak ya da bir kase diyelim nohut. Biz bunun fazlasını dolaba atacağımız için, buzluğa atacağımız için ileride gerek olur düşüncesiyle hepsini bunun içine boşaltıyoruz. Tabi bunun da sarı suyunu çıkarttık, beklettik. Yarım saat nohutu suyun içine koyduk. Sarı suyunu bir defa değiştirdik ve bunu hazır vaziyete getirdik. Bunu kazanımızın içine döktük. İçine bir sulayi kadar sıcak suyumuzu döküyoruz. Evet, büyük göze koyduk bunu. İçine bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı tuz koyuyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Geri kalan sayalım malzemelerimizi. Bir bardak pirinç, yeterli kadar yoğurt koyacağız bunun içine. Şimdi bir tane yumurtamızı hazırladık burada. Karabiberimizi de hazırladık. Bu pirinci yıkamaya verelim. Yıkansın pirincimiz. Biz o zamana kadar yoğurdumuzu koyalım. Bunun içine dokuz şeyle dokuz kepçe yoğurt koyduk. Artı kaç kilo gelir? Bence bir kilo gelir bu. bir kilo yoğurt diyelim. bir kilo yoğurdumuzu içine bir bardak pirincimizi kaşıkla boşaltalım.
Pirincimizle yoğurdumuzu karıştırıyoruz böyle. İyice karıştırıyoruz. Bunu pirinci ayrı pişiren pişirenler var. Bence böyle daha güzel oluyor. Biz pirinci beraberinde yoğurtla beraber pişiriyoruz böyle. Evet, altı yumurtamızı kıralım. Kırıyoruz yumurtamızı. Kırdık. Bir adet yumurta kırdık. Ve böyle yumurtayla beraber bunu böyle karıştırıyoruz. Devamlı bu şekilde karıştırıyoruz yumurtayla beraber. Tariflerimizin farklı tarif olduğunu bildirmem lazım. Bu gibi tariflerin devamı için lütfen abone ol butonuna basmayı unutmayın. Çünkü yemek yapma ne kadar emek isteyen bir şeyse video çekme ondan daha zor bir şey arkadaşlar. Kameramızı alabiliyor muyuz? Bir bakalım. Evet. Kameramızı alalım. Çünkü çekimimi kendim yaptığım için bugün şöyle gösterelim. Bu arada tüpümüz azalıyor. Azaldığı için tüpümüz küçük tüpe koyduk. Tüpümüz az olduğu için. Şimdi biz bunu kesilmesin diye devamlı bu şekilde karıştırıyoruz. Bir yandan ocağın altı yanarken tabi tüpümüz azaldığı için diğer küçük tüpe koyduk. Diğer düdüklü tencereye koyduk. Tam bir saat böyle Antep ağzıyla konuşalım. Fışılayıp ses çıkarıp pişmesi lazım. Yani tam bir saatte hazır olacak yemeğimiz. Bu arada yanına da pilav iyi gider diye düşündük. Evet, bu kaynayana kadar karıştırıyoruz. Hazırlamış olduğumuz kemik suyu hazır oldu arkadaşlar tenceremizde. Böyle küçük bir kapla kemik suyunu boşaltalım. Bir yandan böyle karıştırarak nohutlar da içine düşsün. Önemli değil. Birazdan da nohutlarımı aktaracağız zaten bunu. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet. Hazırlamış olduğumuz kemik suyu hazır oldu arkadaşlar tenceremizde. Böyle küçük bir kapla kemik suyunu boşaltalım. Bir yandan böyle karıştırarak. Birazdan da nohutlarımı aktaracağız zaten bunu. Karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, böyle kemikten etlerimizi ayırıyoruz.
Evet, kemikten etlerimizi ayıralım. Bu arada çok sıcak, elimiz yanıyor. İdare edeceğiz. Acelemiz var çünkü. Vakit bayağı bir geçti. Şimdi bu ayıkladığımız eti, kemikten ayırdığımız eti bunun içine bu şekilde boşaltıyoruz. Bir kase nohutumuzu dökelim ve karıştıralım bu şekilde. Bir çay bardağı kadar yağ koyduk arkadaşlar. Zeytinyağı koyduk bir çay bardağı kadar. Şimdi yağımızı koyduk. Isınmasını bekliyoruz yağın. Şöyle az bir şey nane dökeceğiz içine ısındığı zaman. Nanemizi hazırladık. Biraz sonra yağımız ısındığında yağımıza koyacağız. Bu arada e, tariflerime böyle yapan arkadaşlara sesleniyorum burada. Ne biliyorsunuz arkadaşlar, yediniz mi? Ya da deneyip yediniz mi yani? Deneyin, bir tadına bakın, yiyin, ondan sonra böyle tuşuna basarsınız. Genelde zannediyorum ki e, kanalı, YouTube kanalı olan e, aynı tarifleri sunan insanlar böyle yapıyor bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Arkadaşlar bu videolar kolay oluşmuyor. Lütfen deneyin, tamam mı? Bizim tariflerimiz garanti tarif. Damak tadınıza uyacağınızdan yüzde yüz emin olun. Lütfen böyle yapmaktan vazgeçin yani. Bir tanesi var. Sadece bir tanesi var. Her her videomda hemen hemen bütün videolarımda böyle yapmış. Güzel olan videolarımda da böyle yapmış. Olmayan videolarımda da böyle yapmış. Arkadaşlar önce siz kendinize bakın ya. Hemen yargılamayın, ön yargılı davranmayın lütfen. Bak rica ediyorum. Tariflerimin deneyin, tadına bakın. Ondan sonra beğenmezseniz böyle yapın. Şimdi yağımız yandı. Nanemizi döküyoruz. Kapatıyoruz altını. Sonra yemeğimizin içine boşaltıyoruz bu şekilde. Döküyoruz. Evet, lebeniyemiz hazır oldu arkadaşlar. Şöyle yakın moda alalım, yakın çekimi alalım. Şöyle tadına bakalım mı? Ne dersiniz?
Etli yerinden koyalım. Yüzünün yağından da üzerine koyduk. Sonradan az bir şey daha tuz attık, haberiniz olsun. Tuzu az gelmişti. Siz ona göre ayarlarsınız. Emeğimize değmiş mi? Bu arada bu gibi tariflerin devamı için lütfen abone ol butonuna basın. Her hafta bir e, tarif videosu paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve verdiğim tarifler de e, özellikle her tarifi vermiyorum. Garanti tarifleri veriyorum. Müthiş olmuş arkadaşlar. Yoğurdumuz hafiften eşkiydi. Siz tatlı yoğurttan yaparsanız daha mükemmel olur diye düşünüyorum. Biz bunu genelde pilavla yiyoruz. Yanına bir de pilav yaparsanız daha müthiş olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar.